sıfır iki sıfır yedi iki bin on üç yirmi sıfır sıfırda başlayan bir rüyaydı bizimkisi. Gerçek olamayacak kadar mükemmel, bir masal gibi adeta. Aşk koyduk onların adını, Seyker dedik. Bölümlerce onların aşkını izlemeyi bekledik. Elde ettik de beklediğimizi. Hanker dedik bu mükemmel uyuma. Deliler gibi sevgili olmalarını istedik. Sosyal medyayı ayağa kaldırdık, bu uyumu herkese gösterdik. Kocaman bir aile olduk. Hiç yıkılmayan, her kötü olayda bir arada olan yıkılmaz bir aile. Nereden bilebilirdik ki bir gün üstümüze kara bulutların geleceğini, gelip hayatımızı darmaduman edeceğini. Islandı yanaklarımız. Hayır diye haykırdık, duymadılar, dinlemediler bizi. Ve şimdi bu masala doyamadan bizi ortada bırakıyorlar. Hayallerimizi, isteklerimizi bir çırpıda siliyorlar. Bilmiyorlar ki ne çok yaşlı göz bırakıyorlar arkalarında. Bilmiyorlar ki yarım kalan hayallerimizi, kırılan kalplerimizi. Bugün sıfır iki sıfır yedi iki bin on dört ve bugün bizim ölüm günümüz. Hayallerimizin, düşüncelerimizin, hayatımızın, en önemlisi de kalbimizin paramparça edildiği tarih. Tebrikler Güneşi Beklerken ailesi. Siz bizi böyle ortada bırakmış olabilirsiniz ama bize giderken çok büyük bir şey bıraktınız. Aile. Koskocaman bir aileyiz biz şimdi. Arkadaşız, kardeşiz, dostuz. Sizi belki ayakta tutamadık ama bu aile hep ayakta kalacak. Her zaman bir arada olacak. Ve yine biz tüm kalbimizle her zaman sizin yanınızda olacağız. Her zaman sizi destekleyeceğiz ve sizi sonsuza kadar hep seveceğiz.